O ne lan?
Kuştur abi.
Kuş mu diyorsun?
Evet abi.
Bu saatte lan. Oğlum o ne lan?
Yok abi, uçaktır o ya.
Uçak mı diyorsun? Oğlum bir dakika lan oğlum U F O lan o.
Ne olsa abi korkutma beni ya.
Oğlum ne korkuyorsun? Yok la değil. Oğlum dur lan. Lan oğlum hareket ediyor lan. Oğlum vallahi U F O.
Vallahi U F O.
Vallahi U F O oğlum. Vallahi U F O. Vallahi U F O.
Hıcı hıcı. Hıcı hıcı.
Korkma sönmez bu şafak. La oğlum ışık yaktı la. Işık yaktı oğlum. Gerçek U F O zannettim lan. Yoksa vallahi hayatta şey yapmazdım yani.
Çok korktum abi.
Uf o işte oğlum. Uf o yani. Anladın mı? O değil. Vallahi billahi. <laughs> Sen kadına ne dedin de senden ayrıldı lan?